Bahis Analiz Merkezi'ne hoş geldiniz. otuz Ekim Perşembe bülteni ile karşınızdayız. Nelerimiz var? Finlandiya'ya gideceğiz. Inter Türk'ü S J K Seinäjoki'ni ağırlayacak. İnanılmaz bir şampiyonluk yarışı var. Oradan Suudi Arabistan'a geçeceğiz. Merihli Al Ahly Al Riyad'ı ağırlayacak. Bu maçın detayına ineceğiz. En sonunda da İsviçre'de Lugano Luzern mücadelesine bakacağız. Canlı tahtamız ve player tercihlerimiz her zaman olduğu gibi olacak. Her gün saat dörtte analiste karşınızda oluyoruz. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz diyelim ve hadi gelin Finlandiya'ya gidelim. Felaket bir şampiyonluk yarışı var. Baktığımızda şu an Kuopion lider elli yedi puanı var. Inter Türk'ün elli altı, S J K'nın ise elli dört puanı var. Yani adeta bir final mücadelesi. Baktığımız zaman yirmi sekiz maçta elli üç gol atan, yirmi yedi gol yiyen bir Inter Türk'ü var. on altı galibiyet, sekiz beraberlik, dört mağlubiyetleri var. S J K cephesine baktığımızda ise onların da benzer bir tablosu var aslında. yirmi sekiz maçta altmış iki gol atarken kalelerinde kırk beş gol gördüler. Inter Türk'ü biraz daha savunmayı iyi yapıyor diyebiliriz. S J K hem atıyor hem yiyor. Açık futbolu devam ediyor. Onlar da on altı maçta altı ga-, e, yirmi sekiz maçta on altı galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyetle elli dört puanla üçüncü sıradalar. Şimdi bu iki takımın aralarındaki mücadelelere baktığımızda ise, e, son maçları iki bir S J K üstünlüğüyle bitti. Ondan öncesinde Inter Türk'ü dört bir S J K'yı yenmeyi başardı. E, bir önceki maçta ise Inter Türk'ü bir sıfırla geçti. Bu son üç maçın tamamında bir sıfır biten maçta bile ilk yarıda bir gol sesi duyduk. Şimdi bu kadar final noktasına gelmişken bu iki takıma maç berabere bitsin birer puan alın deseler Kuopion'un ekmeğine yağ sürmüş olurlar veya Ilves'in alttan gelecek Ilves'in ekmeğine yağ sürmüş olurlar. O yüzden açık bir futbol bekliyorum. E, zaten bu yıl Finlandiya'dan çok ciddi paralar kazandık. Gollü mücadeleler oldu. Ya örneğin S J K'nın son e, beş maçının tamamı üç buçuk üstünde sonuçlandı. Inter Türk'ü buna nazaran biraz daha kısır bir takım ama S J K'nın açık futboluna Inter Türk'ünün cevap vereceğini düşünüyorum. Aralarındaki ilk yarı golleri de, e, bize bir yön verdiği için bu maçtaki benim ana tercihim ilk yarı sıfır buçuk üstü yönünde olacak. E, ilk yarı gol dakika on on beşe kadar gelirse bir gol daha değerlendirilebilir. Ama benim ana tercihim ilk yarı sıfır buçuk üstü. Hadi gelin Merihli Suudi Arabistan'da Al Ahly'ye gidelim. Al Ahly Al Riyad'ı ağırlayacak. E, baktığımız zaman şu an Al Ahly beşinci sırada altı maçta üç galibiyet, üç beraberlikleri var ve namağlupler. sekiz gol atarken kalelerinde dört gol gördüler. Al Riyad cephesine baktığımızda ise altı maçta iki galibiyet, dört mağlubiyetleri var. yedi gol atarken kalelerinde on beş gol gördüler. Yani altı maçta on beş gol çok ciddi bir rakam. E, maçlarına baktığımız zaman tabi burada Al Nassr'lık, Al Nassr'a beş bir mağlup olmaları, Al Khaleej'e dört bir mağlup olmalarının etkisi var ama e, özellikle deplasmanlarda Al Riyad, e, oynadığı tüm maçlarda minimum iki gol yedi. Al Hilal'den iki, Al Hilal'e iki sıfır mağlup oldular. Al Nassr'a beş bir, Al Khaleej'e ise dört bir mağlup oldular. Yani o yüzden, e, deplasmanda savunmayı tutamayan bir Al Riyad var. Ahli cephesine baktığımızda ise Ahli şu anda namağlup. E, Neom'u bir sıfırla yendikten sonra İttifak ve Alilerle berabere kaldılar. Daha sonrasında deplasmanda Alazam'ı iki sıfırla geçtiler. Kendi sahalarında Şabap'la bir bir berabere kaldıktan sonra Najma deplasmanında bir sıfırla gülen taraf oldular. Şimdi Matias Jesse'nin öğrencilerinin çok iyi bir kadrosu var bence takım olarak. Kalede Mendy, defansta Merih, Ibanez, Dams, e, orta sahada Kesi, yeni aldıkları Stuttgart'tan Enzo Milo gibi oyuncuları var. E, Forvet'te ise Ivan Toney, Riyad Mahrez, Matheus Gonçalves, e, Galeno gibi futbolcuları var. E, yani çok üst düzey bir kadrosu var Al Riyad'a karşı. E, bu maç özelinde baktığımda Riyad'ın deplasman performansını da cebimize koyduğumuzda ben Al Ahly'nin iki gol atabileceğini düşünüyorum. E, bu maç özelindeki benim ana tercihim ev bir buçuk üstü yönünde olacak. Suudi Arabistan'da e, bir buçuk üstü ve bire çok güvenemiyorum açıkçası kafa takımlar dışında. E, o yüzden burada tek tercih olarak ev bir buçuk üstünü değerlendireceğim. Riyad'ın sürpriz iki golü de yanımızda bulunsun en azından. Çünkü Ahli e, üç galibiyet üç beraberliği var. Beraberliğe de yatkın bir takım. Ve benim buradaki ana tercihim ev bir buçuk üstü yönünde olacak. Her gün saat dörtte analistle karşınızda oluyoruz. Telegram kanalımıza bekliyoruz. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz diyelim ve hadi gelin üçüncü mücadelemize geçelim. İsviçre Ligi'nde Lugano Luzern'i ağırlayacak. E, şu anda baktığımız zaman benzer iki takım var sıralamada. Luzern dokuz maçta üç galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyetle altıncı sırada on üç puanı var. on altı gol atarken kalesinde on beş gol gördü. Lugano ise dokuz maçta dört galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyeti var. on üç gol atarken onlar da kalelerinde aynı sayıda on beş gol gördüler. İkisinin de on üçer puanı var. Biri altıncı, biri yedinci sırada. E, baktığımız zaman gollü maçlar oynamayı seviyorlar. E, Lugano'nun son maçlarına baktığımızda Zürich'i bir sıfırla geçtikten sonra öncesinde e, Winterthur'u dört iki ile geçtiler. Grasshopper'ı da iki bir ile geçtiler. Son üç maçını kazanan bir Lugano var karşımızda. Luzern'e baktığımızda ise Lozan'la iki iki berabere kaldılar. Sion'la üç üç berabere kaldılar. Basel'i deplasmanda iki bir ile geçtiler. Yani aslında e, Lugano'nun formu, Luzern'in de atıp yemesi burada bize yön veriyor. E, benim bu maç özelindeki ana ve net tercihim, kendi aralarındaki maçlara baktığımızda da bunu görebiliyoruz aslında. İlk yarıdan minimum bir gol sesi duyacağımız yönünde olacak. Golü ortaya bekliyorum. Bir tarafım yok bu maç özelinde. E, ilk yarı sıfır buçuk üstü bu maç özelinde kıymetlidir. Özellikle dakika ondan on beşten sonrasında bekleyip golü değerlendirirseniz oranı da hatırı sayılır seviyeye gelir günü hedefimiz için. E, burada da ilk yarıda ağların minimum bir kez sarsılacağını düşünüyorum. Hadi gelin bir de canlı tahtamız ve player'ımıza bakalım.
Canlı tahtamızda İsviçre Ligi'nden Grasshopper Young Boys'un ilk yarı golünü takip edeceğiz. Ilves Helsinki'nin iki buçuk üstünü takip edeceğim ama tabii ki öncelikle ilk yarı sıfır buçuk üstünü takip edeceğim. Salzburg Tirol mücadelesinde de Salzburg'un ilk yarı golünü takip edeceğim. Player'da da Al Ahly mücadelesinde Ivan Toney'nin Al Riyad ağlarına bir gol bırakmasını bekliyorum. E, her gün saat dörtte analizle karşınızda oluyoruz. Her cuma saat altıda bahis eğitimimiz var. Hafta içi her gün saat yedide ise lig analizimiz var. Az önce saymış olduğum bütün canlı mücadeleleri ve diğer canlıları Telegram'dan paylaşırım. Telegram'a e, açıklama link, açıklamadaki linkten abone olabilirsiniz diyelim. Yarın saat dörtte buluşana kadar kendinize çok iyi bakın.